Arkadaşlara Yasin Kirişci kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir GTA 5 bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde dünyada bir ilk olarak modsuz uzaya çıkacağız arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Evet, yanlış duymadınız. Dünyada sadece, yani ilk olarak modsuz uzaya ben çıkacağım. Sadece bir tane mod indirmeniz gerekiyor. O da limit modu, yani bu modu indirdiğinizde haritanın dışına çıkabiliyorsunuz istediğiniz yere. Normalde GTA 5'te haritanın dışına fazla göndermiyor Rockstar Games sizi. Evet, neyse, şimdi bu uçağımızı yapacağız 5 sırayla. Anca bununla olur çünkü. Şimdi şuradan uçağın ayarlarını bir açalım, yani hızlandıralım uçağımızı daha doğrusu. İlk önce şu hız göstergesini açtım. Ardından şu hızımızı şöyle yapalım. Bir şey olmaz. Oyun donacak hali yok. Şunu da 999 küsür yapalım yani. Evet, bunları böyle yaptık. Turboyu açalım. Ardından şu Vehicle Multipliers'tan hızlanmayı sonuna kadar açalım. Şu an uçağın hızının anasını ağlattık. Evet. 200 yaptık hızlanmayı. Ondan sonra çekişmeyi de 100 yaptık. Ve frenlemeyi de 100 yaptık ve haydi başlayalım bakalım. Evet, uzaya çıkabilecek miyiz? Şu an güneşe doğru yolumuzu alıyoruz. Hatta ben şuradan turboyu da açayım. Turboyla daha hızlı hızlanırız. Oyun donabilir vallahi. Neyse, çaktırma. Donarsa da yeniden deneriz zaten. Evet, şu an turboya da basıyorum. Oha. Hemen çıktık lan. Yuh. 10.000 ile gidiyoruz şu an ve evet. Hemen uzaya çıktık. Evet, güneş de dünya arkada kaldı, görüyorsunuz. Şu an 16.000'le gidiyorum lan. Yuh. Ah. Evet, şu arkamdaki yer Los Santos oluyor. Havada kalıyor Los Santos. Ve burası da önümde mavi bir yani gezegen var herhalde. Gerçi gezegen bilmiyorum ama. Evet, görüyorsun şu an uzaydayız. Mod yok, bir şey yok. Evet, gittikçe uzaklaşıyorum ben.
Görüyorsunuz bayağı uzaklaştık. Dünya ve güneş arkada kaldı. Önde mavi bir boşluk var, oraya doğru gidiyorum şu an. Oha, kaç dakikada çıktık lan? Direkt tabi uçağın hızını son ayarlarına getirdiğimiz için direkt çıktık zaten. Bak şu uçağın arkasındaki Los Santos oluyor. Los Santos havada kalmış oluyor ama şu büyük yuvarlak dünya ve arkasında güneş var. Güneşin ışınları bile kaybolmaya başladı şu an. Ve şu an 40 binle <laughs> gidiyoruz. GTA rekoru yani. GTA hız rekoru bu olsa gerek. Oha. Oğlum onun anasını anlatmayalım lan. 43 binle gidiyoruz abi, şuna bak. What? Bak hızımız sıfırlandı. Oha. La atladım uçaktan. Oğlum bizim karakter bile donuyor. Şuna bak. Franklin'e baksanıza. Oha. Karakterimiz bile donuyor. Dur hemen bu uçak alayım dur. Hemen hemen hemen. Çabuk çabuk çabuk. Besra gel. Ben yok aslında sen şunu haydi bu sefer. Şöyle yap. Burayı da bu sefer 1000 yapalım. Fazla bakmayalım da. Ah nereye gidiyoruz lan dur. Aha. Bak mavi yuvarlak. Evet şu an uzaydayız. Çaktırma da. Oğlum dünya ile güneş nerede kaldı? Bak şurada Los Santos. Bu arada Rockstar Games uzay yapmış ama yani gezegenleri koymamış. Var Mars'tır, ondan sonra Venüs. Böyle gezegenleri koymamış yalnız. Şu an uzaydayız abi. Bildiğin uzaydayız. Dur neredeyim lan? Uçak bile donuyor. Lan yine yanlışlıkla atladım ya dur. Hemen bir daha alalım uçağımızı. Aç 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 aç. Oha bunu alın dur la şunu al.
Start, you piece of crap.
Oha uçak patlayacak. Oğlum oyunun anasını ağlattık ha. Şuna bak. Bu uçak niye patladı? Heh düzelttik dur. Hadi dünyaya doğru gideceğim dur. Haydi lan.
Yok abi, uçak anasını ağlattı ya. Tamam, atla atla. Bizim karakter bile donuyor. Şuna baksanıza Franklin'e. Neyse arkadaşlar, görüyorsunuz bulutlar arkamızdaki dumanlar yani daha doğrusu. Ben şöyle dünyaya doğru gideyim. Arkamızda şu kocaman mavi bir boşluk vardı. Oraya gidemedik. Oyun o kadar da bize izin vermedi. Neyse, dünyada ilk sefer, yani ilk olarak modsuzluğa biz çıktık herhalde. Evet, GTA'nın hız rekorunu biz kırmış olduk. 45 bin lira falan çıktık. En son 45 bini görmüştüm. Neyse. Dünyada ilk olarak uzaya çıktık modsuz bir şekilde. Normalde GTA 5'te uzay modu var. Uzay modunda Mars, Venüs, Jüpiter öyle gezegenler var ama normalde yokmuş. Yani öyle gezegenler yokmuş. Onu görmüş olduk. Neyse, ben şimdi dünyaya gidiyorum. Ne zaman dünyaya varırım bilmiyorum ama neyse, sizlere hoşça kalın diyelim buradan. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.